Mikrofon açık mı? Bir kontrol eder misin?
Vaysal, Süleyman Danışment, Hacı Danışment, Ömeroba köylülerinin var olan taş ocağı faaliyetlerinden dolayı büyük zarar gördüğü Cantaş firmasının 3 ayrı ocak açması için Edirne Valiliği'nin verdiği ÇED gerekli değildir kararını Edirne İdare Mahkemesi iptal etmiştir. Cantaş şirketinin hukuka ve doğaya aykırı projelerine onay veren Edirne Valiliği ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı üçüncü kez haksız çıkmıştır. Cantaş şirketinin projelerinin çevresel etki değerlendirmesi süreçlerinden kaçırılarak taş ocağı işletmesi artık mümkün olmayacak. Edirne Valiliği'nin Cantaş firmasına verdiği ÇED gerekli değildir kararı da iptal edildiği için üçüncü davayı da Vaysal köylüleri ve kooperatifi kazandığı için artık Vaysal köyünden tek bir taş dahi çıkartılamaz. Trakya yerleşimlerinin ve ovalarının su deposu olan Balkanlık bölgelerinin, Yıldız Dağları'nın yamaçlarına taş ve maden ocağı işletmesi açılması cinayetten farksızdır. Bakanlığa ve Edirne Valiliğine müvekkil kooperatif ve diğer müvekkiller adına sesleniyoruz. Gecikmeksizin Edirne İdare Mahkemesi'nin ve Danıştay'ın kararlarını derhal uygulayın. Çok zararlı olduğu ortaya çıkan bu kalker ocağını ve kırma eleme tesisini derhal kapatın. Doğaya ve dört köye her gün yapılan bu işkenceyi hemen durdurun. Ayrıca bu maden şirketinin hukuksuz faaliyetleri sonucu Vaysal köyü ormanlarında ve tarım arazilerinde yaratılan tahribatın acilen idare ve şirket tarafından telafi edilmesini ve giderilmesini sağlayınız.
Vaysal köyünde tarım ve ormanlık bölgede doğal su kaynaklarına 500 metre mesafede bulunan su ve oksijen kaynağı olan o Edirne'nin Kuzey Balkanlarının cevher doğasında kar amacı güden bir özel şirket için ormanlarımız yok edildi. Vaysal köylüleri tüm canlılar ve doğa bir hiç olarak görüldü. Yıllardır itirazlarımıza kazandığımız davalara rağmen sürekli izin ve onay verilen taş ocakları yüzünden köylülerimiz hayvancılığı ve köyü bırakmak zorunda kaldı.